Gençler merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nda mutlak değerin ikinci testiyle devam ediyoruz. Bakın bize şöyle bir işlem tanımlanmış arkadaşlar. Nasıl bir işlem bu? Üçgenin içerisindeki sayı neyse onun eksilisini al ve mutlak değer içerisine koy diyor arkadaşlar. Olduğuna göre x'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor. Ya arkadaşlar biz ne yapacağız? Üçgenin içerisindeki sayıyı eksiyle çarpacağım. Üçgenin içerisindeki sayıyı eksiyle çarptığım zaman ne olacak? X eksi 3 gelmiş olacak arkadaşlar. Bu 7'ye eşitmiş. Bu 7'ye eşit olduğu zaman arkadaşlar biz bunu ne yapıyoruz? İki farklı durumda inceliyoruz. Nasıl? X eksi 3 eşittir 7 veya x eksi 3 eşittir eksi 7 şeklinde. X buradan 10 gelecek veya x buradan eksi 4 gelecek. X'in alabileceği değerler çarpımı da 10 çarpı eksi 4'ten eksi 40 gelmiş olacak. Doğru cevabımız A şık. Geldik 2'ye. Olduğuna göre 2 artı 1 ifadesinin en küçük değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar mutlak değer eksi x'in mutlak değer x'e eşit olduğunu biz biliyoruz. Yani bakın ben şu içerideki sayının eksilisini aldığım takdirde de yine bozulmayacaktır arkadaşlar eşitlik. Tamam mı? Yani a eksi 2 olarak alabilirim. Artı a eksi 2 eşittir 18. Buradan 2 tane mutlak değer a eksi 2 eşittir 18. Sadeleştirdiğim zaman 9 gelecek. A eksi 2 eşittir 9. Bunu da iki durumda inceliyorduk. A eksi 2 eşittir 9 veya a eksi 2 eşittir eksi 9 şeklinde. Buradan a 11 gelecek veya a buradan eksi 7 gelecek. 2a artı 1 ifadesinin en küçük olmasını istiyorsam arkadaşlar a'yı da ne yapmam lazım? Küçük seçmem lazım. A'yı eksi 7 seçtiğim takdirde 2 çarpı eksi 7 artı 1'den ne gelecek arkadaşlar? Eksi 13 gelecek. Doğru cevabımız C şık. Geldik 3'e. Yukarıda bir akaryakıt istasyonundan X litre benzin, Y litre motorin ve Z litre LPG alan müşteriler sırasıyla 27,2, 24,2 ve 14,2 TL ücret ödemişlerdir. Arkadaşlar burada muhtemelen bir baskı hatası oldu. Bu 26,2 olacak. Tamam mı? Buna göre tekrar sorunun çözümünü sizden bekliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar benzin bakın litresi 27 TL, bunun 26 TL, bunun da 14 TL. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat edecek olursak benzin ne kadardı? 27. Ama ne kadar ödeme yaptı arkadaşlar? 27,2. Yani 0,2 TL fazla ödemiş oldu. Değil mi? Evet. Motorin 26 idi. Burada 26,2 TL ödedi.
LPG'de 14'tü. Burada da arkadaşlar 14,2 TL, 0,2 TL fazla ödemiş oldu. Değil mi? Fazlalıkları yazıyorum şuraya. 0,2 TL. Burada da 0,2 TL arkadaşlar fazla ödemiş oldu. Dikkat ederseniz arkadaşlar bak 14'te 0,2 TL ödemek daha fazla değil mi? Mesela 27'de 0,2 TL ödemiş, 14'te 0,2 TL ödemiş. Oran olarak arkadaşlar 14'te 0,2 TL daha büyük değil mi? Evet. O zaman arkadaşlar LPG'ye Z ödemişti. O zaman Z burada ne olması lazım? En büyük olması lazım. Arada arkadaşlar hangisi vardı? Motorin olduğundan dolayı Y en küçük de arkadaşlar ne olması gerekiyor? X olması gerekiyor. Burayı anladık değil mi? Bakın 14'te 0,2 TL ödemek 27'de 0,2 TL ödemeye göre oransal olarak daha büyük miktardır. Zaten motorin her halükarda arada kaldığından dolayı arkadaşlar o yüzden onu ortancaya yazdım. Bu sıralama ışığında öncüllerimizi inceleyecek olursak x eksi y acaba bunun mutlak değeri x eksi y midir? Arkadaşlar x burada en küçük olduğundan dolayı küçükten büyük çıktığı zaman eksi olacak. Mutlak değerin içerisi eksi ise önüne bir eksi alarak çıkacak arkadaşlar. Yani aslında y eksi x olarak çıkması lazım. Ama burada x eksi y demiş. O yüzden birinci öncülümüz yalan. 2'ye bakalım. Y eksi z demiş. Y z'den daha küçük olduğundan dolayı küçükten büyük çıktığı zaman arkadaşlar yine ne olacak? Mutlak değerin içerisi eksi. Önüne bir eksi alarak çıkacak. Önüne bir eksi alarak çıktığı zaman z eksi y olması lazım. Burada da gerçekten z eksi y var. İkinci öncülümüz doğru. 3'e bakalım. Z eksi x. Z zaten en büyük olduğundan dolayı büyükten küçük çıktığı takdirde arkadaşlar bakın burası pozitif olacak. Pozitif olduğu zaman aynı çıkması lazım. Yani z eksi x olarak çıkması lazım. Ama burada x eksi z olarak çıkmış arkadaşlar. Demek ki üçüncü öncülümüz de yanlış. Buna göre doğru cevabımız B şıkkı. Buna bir yıldız atalım. Geldik 4'e. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. X eksi 2'nin mutlak değeri küçüktür. Eksi 2 eşitsizliğinin çözüm kümesi boş kümedir. Doğru. Niye? Arkadaşlar mutlak değerin sonucu negatif olamayacağından dolayı o yüzden çözüm küme ne olacak? Boş küme olacaktır. Birinci öncülümüz doğru. 2'ye bakalım. X eksi 5'in mutlak değeri küçük eşittir 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi 5'tir. Evet. Çünkü bu sadece 5 için sağlayacaktır arkadaşlar. X gördüğüm yere 5 yazdığım zaman 5 eksi 5'ten 0, 0 küçük eşittir 0 olacaktır. Sıfırdan daha küçük olma ihtimali olmadığından dolayı arkadaşlar 5'ten başka sağlayacak değer de yoktur. Çünkü artık x eksi 5 sıfırdan küçük olduğu takdirde ne olacak arkadaşlar? Boş küme olmuş olacak. Başka da yoktur arkadaşlar. Tamam.
Üçüncü öncüle bakalım. X artı 1'in mutlak değeri büyüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi reel sayılardır. Tüm reel sayılardır. Hayır arkadaşlar, bir tane istisna var. Ne o? X artı 1 eşittir 0 olduğu takdirde x burada eksi 1 olur. Yani ben eksi 1 yazdığım zaman eksi 1 artı 1'den 0 gelecek ya. 0'ın mutlak değeri de 0 olacak. 0 büyüktür 0 gibi olmuş oluyor arkadaşlar. Bak bu sağlamıyor. Yani eğer şöyle deseydi reel sayılar kümesinden 1 çıksaydı, bu şekilde verseydi bize o zaman doğru olacaktı. Ama üçüncü öncülümüz o yüzden patladı arkadaşlar. Tamam. Doğru cevabımız C şık. Yine bir işlem tanımlanmış. A sayısı ile B sayısının başlangıç noktası olan uzaklıklarının toplamı olarak tanımlanıyor. A'nın başlangıç sayısına, yani sıfıra olan uzaklığı gibi düşünün. Mutlak değer A'dır. O da A'dır yani, değil mi? O şekilde düşün. Şimdi 2'nin sıfıra olan uzaklığı mutlak değer ne olacak arkadaşlar? 2 olacak. Eksi 4'ün başlangıç noktası olan uzaklığı da eksi 4'ün mutlak değeri değil mi? O da 4 olarak çıkacak arkadaşlar. Eşittir. 3'ün mutlak değeri ne olacak? 3 olacak. Artı x artı 1'in sıfıra olan uzaklığı da yine mutlak değer x artı 1 olarak yazalım. Bilinmeyen olduğu için arkadaşlar mutlak değerli olarak bıraktım. Şimdi buradan 6 geldi. Burası da zaten 3. 3'ü sol tarafa alacak olursam bakın 3 eşittir mutlak değer x artı 1 geldi. Biz bunu nasıl çözüyorduk? İki durumda. X artı 1 eşittir 3 veya x artı 1 eşittir eksi 3. X buradan 2 veya x buradan eksi 4 gelecek arkadaşlar. X'in alabileceği değerler çarpımını diyor. 2 çarpı eksi 4'ten eksi 8 gelmiş oluyor. Doğru cevabımız B şık. Geldik 6'ya. X sıfırdan farklı olmak üzere diyor. Olduğuna göre z artı y toplamının en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar benim şurayı şöyle yazma hakkım var. Mutlak değer eksi x çarpı mutlak değer y eşittir 2 mutlak değer x. Bakın mutlak değer eksi x mutlak değer x ile aynı şey değil miydi? Evet, bak bunu söyledik. Mutlak değer y eşittir 2 mutlak değer x. Bak bunları sadeleştiririm. Ama sadeleştirdiğim zaman ne yapıyordum arkadaşlar? X eşittir 0 diye not alıyorum. Çünkü x eşittir 0 olduğu zaman da bu eşitlik sağlanacaktır. O yüzden kök kaybı olmasın diye ne yapıyorum? Bunu bir kenara not ediyorum. Ama şurada başlangıç kısmında bize x sıfırdan farklı dediğinden dolayı arkadaşlar bunu kenara not etmeme gerek kalmadı. Tamam mı? Buradan ne geldi arkadaşlar? Mutlak değer y eşittir 2. Haliyle y dediğimiz buradan 2 olacak veya y dediğimiz eksi 2 olacaktır. Şimdi alttaki denkleme geçecek olursam bunu da benzer şekilde mutlak değer z çarpı mutlak değer x olarak yazdım. 5 mutlak değer x. Bakın mutlak değer x'leri sadeleştiririm. Kenara x eşittir 0 diye not alırdım ama yukarıdaki durumdan dolayı yazmama gerek kalmadı. Ama yukarıda x sıfırdan farklı demeseydi kesinlikle ama kesinlikle x eşittir 0'ı not etmem gerekiyordu arkadaşlar.
Burada mutlak değer z eşittir 5. Z dediğimiz 5 veya z eşittir eksi 5 olacak arkadaşlar. Z artı y toplamının en küçük tam sayı değerini soruyor. Benim mümkün olduğunca z'yi ve y'yi küçük tutmam lazım. Z'yi küçük tutacağım için arkadaşlar z'yi eksi 5 olarak alacağım. Y'yi de küçük tutacaksam y'yi de eksi 2 olarak alacağım. O zaman eksi 5 eksi 2'den eksi 7 gelmiş olacak. Doğru cevabımız A şıkkı. Geldik 7'ye. Olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada iki ortak parantezine alacak olursam bakın 2 çarpı A eksi 4 mutlak değer eşittir 2 çarpı 3A artı 2 şeklinde ne yaptım arkadaşlar, yazdım. Bunu mutlak değer 2 çarpı mutlak değer A eksi 4 şeklinde yazabilirim. Eşittir 2 çarpı 3A artı 2 şeklinde. Mutlak değer 2 zaten 2 eşittir arkadaşlar. O yüzden bunları sadeleştirdim. Ne kaldı elimde? A eksi 4'ün mutlak değeri eşittir 3A artı 2 kalmış oldu. Biz bunu da iki farklı durumda çözüyoruz. Nasıl çözüyoruz? Eğer A 4'ten büyükse, büyükken bir de A 4'ten küçükse. A 4'ten büyükken arkadaşlar ne olacak? Burası artı olacağından dolayı aynen çıkacak. A eksi 4 eşittir 3A artı 2. Bakın buradan eksi 6 eşittir 2A. A değeri de ne olacak? Eksi 3 olacak. Peki böyle bir durum mümkün mü arkadaşlar? Mümkün değil. Niye? Ben çünkü A büyük 4'ten büyük olduğu durumu inceledim. Ama sonuçta ne buldum? A'yı eksi 3 buldum. 4'ten büyük çıkmadı. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Çözüm kümemize almayacağız. İkinci durumu inceleyecek olursam A'nın 4'ten küçük olduğu durumda mutlak değerin içerisi negatif olacak. Haliyle önünde bir eksi alıp da çıkacak. Yani eksi A artı 4 olarak çıktı. Eşittir 3A artı 2. Buradan arkadaşlar 2 eşittir 4A gelecek. A dediğimizde 1 bölü 2 gelmiş olacak. Yani sadece 1 bölü 2 o. Gerçekten 1 bölü 2 4'ten küçük mü? Küçük. O zaman bunu alacağız arkadaşlar. A'nın alabileceği değerler toplamı zaten bir tane bulduk. O da 1 bölü 2. Doğru cevabımız D şıkkı. Bakın bu önemlidir. Tamam. Geldik 8'e. Bir tane bilgi var. Mutlak değer A eşittir mutlak değer B ise A eşittir B veya A eşittir eksi B'dir. Bakın yine bu işlemde nasıl tanımlanmış? İkisini topla mutlak değer al şeklinde modellenmiş. O zaman ikisini topladığımız zaman ne olacak? 2x eksi 7. Mutlak değerini aldığım zaman da bu olacak. Eşittir. İkisinin toplamı x artı 1. Mutlak değerini aldım. Zaten yukarıda arkadaşlar nasıl çözeceğimi de göstermiş. 2x eksi 7 eşittir x artı 1 veya 2x eksi 7 eşittir eksi x eksi 1. Şunun eksilisini aldım. Tamam. Buradan arkadaşlar x eşittir 8 veya 3x eşittir 6, x eşittir 2 geldi. X'in alabileceği değerler toplamı diyordu. 8 artı 2'den de ne gelmiş olacak? 10 gelmiş olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik 9'a. İfadesinin en küçük değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi burada şöyle yapabiliriz. Bu ifadenin en küçük olabilmesi için bak şuradaki kökleri yazıyorum. 2x eksi 4 eşittir 0 ise x eşittir 2'dir. Buradaki kökü yazdığım zaman da x artı 5 eşittir 0 ise x eşittir ne olacak arkadaşlar? Eksi 5 olmuş olacak. Ben bu değerleri burada yerine yazacak olursam bak x eşittir 2 için dediğim takdirde ne olacak? Şurası 0 olacak değil mi? 2 artı 5'ten ne gelecek arkadaşlar? Bakın burası sonuç 7 çıkmış oldu. Şimdi x yerine eksi 5 dediğim takdirde diğerini de versem fark etmeyecek. Eksi 5 dediğim takdirde de arkadaşlar eksi 10 14 değil mi? Eksi 14 oluyor. Eksi 14'ün mutlak değeri de 14 oldu. Artı eksi 5 dediğim takdirde de 0 geldi arkadaşlar. Buradan da 14 gelmiş oldu. Dikkat ederseniz birisinde 7 bulduk. Diğerinde 14 bulduk. En küçük değerini istiyor. O yüzden bakın doğru cevabımız C olmuş olacak. Tamam mı? Bakın şu ikinci bir yol olarak da şöyle göstermek istiyorum. Bu AYT kısmında da biraz işinize yarayacak arkadaşlar. Biraz detaylı çözüm olmuş olsun. Şöyle ikinci yolu diyelim. Grafik çözümü. Şimdi bunun kökünü bulduk ya arkadaşlar. X eşittir 2. Bunun çözümü de kökü de x eşittir eksi 5 değil mi? Evet. Bir analitik düzlem çizecek olursak şöyle. Evet. Şimdi buradaki köklerimizi arkadaşlar ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Eksi 5 bakın şuralarda, 2 de şuralarda arkadaşlar. Şöyle şu şekilde kesikli çizgilerimizde ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Şimdi iki tane mutlak değerin toplamı mı arkadaşlar? Bu nasıl bir grafik belirtecek? Bakın bu kova grafik belirtecek. Eksi olduğu zaman ne olacaktı? Eksi olduğu zaman da z grafiği belirtecek arkadaşlar. Ama biz şu anda ne yapalım? Kova grafiği inceleyelim. Şimdi x gördüğüm yere 2 yazdığım zaman ne çıkmıştı? Hatırladık değil mi? 7 çıkmıştı. Pardon şöyle. 7 çıkmıştı. X yerine 2 yazdığım zaman sonucumuz arkadaşlar bakın 7 çıkmıştı. 2'ye 7 noktası da bakın burası. X yerine eksi 5 yazdığım zaman da sonucumuz ne çıkmıştı arkadaşlar? Sonucumuz ne çıkmıştı? 14 mü çıkmıştı? Evet. Bakın eksi 5 yazdığım zaman da ne çıkmıştı arkadaşlar? 14 çıkmıştı. 14 de yaklaşık şuralarda bir yerlerde olsun arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Yani bakın ben şu iki tane noktayı belirledim ya. Evet. iki tane noktayı belirledim. Bu ikisini birleştiriyorum. İkisini birleştiriyorum.
Şöyle ve şöyle bir grafik olmuş oluyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu grafiğin en küçük değeri bakın tam şurası olmuş oluyor. Bunun aşağısında bir nokta yok arkadaşlar. Bu da bize neyi veriyor? Bu grafiğin burada alabileceği, yani x eşittir 2 noktasında en küçük değeri alabileceğini gösteriyor. 2 noktasında alacağı değer de, değer dediğimiz zaman da arkadaşlar y eksenindeki görüntüsü anlamına geliyor. O da neymiş? 7'ymiş. Normal şartlar altında kova grafik arkadaşlar bakın şu şekilde çıkar. Bak şu şekilde düz çıkar. Bak düz çıkar. Tamam mı? Şöyle. Yani şurası düz çıkar. Peki burada niye düz çıkmadı? Burada arkadaşlar şu eğimlerden kaynaklı. Bu 2x eksi 4 dediğim zaman bunun eğimi 2 de. Bunun eğimi de arkadaşlar 1 ya. O yüzden burada eğimleri farklı olduğundan dolayı o yüzden düz çizgi şeklinde çıkmamış oldu. Tamam mı arkadaşlar? Geldik ona. Kenar uzunlukları x birim olan sarı renkli, y birim olan mavi renkli. Şöyle not edelim. X neymiş arkadaşlar? Sarı. Y neymiş? Mavi. Z de neymiş arkadaşlar? Kırmızı. Anlaştık. X, Y, Z de birbirinden farklıymış. Olduğu biliniyor diyor. Buna göre bu kartonlar ağırlık merkezleri çakışacak şekilde üst üste konulduğunda aşağıdaki görüntülerden hangisi oluşabilir? Şimdi ilk duruma bir bakalım arkadaşlar. Acaba mutlak değerin içerisi artı mı eksi mi? Değil mi? İlk aklımıza gelecek sorulardan bir tanesi bu. Şimdi mutlak değerin içerisi eğer artı olursa diyelim ki ne olsun? İşte 2 olsun. Mutlak değerin içerisi 2 olsun. Haliyle 2'nin mutlak değeri yine 2 olduğundan dolayı arkadaşlar ne olacak? Şimdi şöyle diyelim. Bakın. X ve Y'ye ayrı ayrı değer verirsem daha net olacak sanki. Bak X'e 2, Y'ye 0 vermiş olsaydım. 2 eksi 0'dan ne gelecekti? 2 gelecekti. Ama şurası ne olacak arkadaşlar? 0. X'e de 2 vermiştim. 0 eksi 2 eksi 2. 2'nin mutlak değeri eksi 2'den büyük oldu mu? Bak oldu. Değil mi? O yüzden burada x büyüktür y anlamını ben çıkartabilirim. Ama tam tersi olsaydı bak x'e 0 y'ye 2 deseydim o zaman ne olacaktı? 2 eksi 0. Eksi 2'nin mutlak değeri 2 olacaktı ya. 2 büyüktür 2 gibi olacaktı arkadaşlar. Bu da sağlamayacaktı. Anlaştık mı? Yani x y'den buradan neymiş arkadaşlar? Y'den büyükmüş. İkinci duruma da bakacak olursak bak x eksi z'nin mutlak değeri x eksi z'nin mutlak değerinden büyüktür diyor. O zaman arkadaşlar x eksi z'nin mutlak değeri eksi olmak zorunda değil mi? Evet. Çünkü x eksi z'nin mutlak değeri eğer artı olsaydı aynen çıkacaktı ya. O zaman Burası ne olacaktı? X eksi z olacaktı. Sağ tarafta zaten x eksi z. X eksi z, x eksi z'den büyük olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. O yüzden x eksi z'nin ne olması gerekiyor? Kesinlikle ama kesinlikle sıfırdan küçük olması gerekiyor. Bu da x'in z'den küçük olduğu anlamına gelecektir. X de z'den küçükse bizim sıralamamız arkadaşlar bu şekilde olmak zorunda. Tamam mı? X, Z neydi arkadaşlar? Kırmızı. Demek ki kırmızı ne olacak? En dışta olacak. Aradaki ne arkadaşlar? X yani sarı. En küçük de ne olacak arkadaşlar? Y yani mavi olacak. Tamam mı? En içteki mavi, en üstteki kırmızı, ortadaki de sarı olacak. Bakın buna uygun şıkkımız A şıkkı. Buna da bir yıldız atıyorum. Geldik 11'e. Olduğuna göre diyor ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Ben bunları taraf tarafa toplayacak olsaydım ne olacaktı? Eksi 5 küçüktür x artı y küçüktür 8 olacaktı arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki x artı y'nin alabileceği değerler eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 olacaktı. Ben bunların mutlak değerini alabileceğim ama kaç farklı diyor ya arkadaşlar. Kaç farklı diyor ya. O zaman bakın şu değerler olmayacak mı? 1'den 7'ye kadar 7, bir daha 8. Niye? Çünkü arkadaşlar bak ben buradan eksi 4'ü seçmiş olsam eksi 4'ün mutlak değeri 4 ya. Bak burada var işte. Eksi 3'ün mutlak değeri bak 3. Burada var. Eksi 2'nin mutlak değeri bak 2 burada var. Eksi 1'in mutlak değeri 1 bak burada var. Bak bu 4 tanesi ne oldu arkadaşlar? Şuradakilerle görüntüleri aynı olduğundan dolayı o yüzden biz farklılarını arıyoruz. Aynı görüntüyü getireceğinden dolayı eksileri almayacağım. Tamam mı? O yüzden doğru cevabımız 8 gelmiş olacak. Buna da bir yıldız atalım. 2. Sayı doğrusu üzerinde iki katının bir sayısına olan uzaklığı 17'den büyük olan sayıların bulunduğu aralık aşağıdakilerden hangisinde gösterilmiştir? Bakın buna bir benzer bir örnek yapmıştık, değil mi? Şimdi iki katının diyor ya. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Uzaklıktan bahsediyor. Bir kere mutlak değer olarak ifade etmem lazım. İki katının dediği için 2x artı bir sayısına olan uzaklık. Bak şöyle değil, bak uzaklığını eksi olarak gösteriyorum. Artı bir sayısına olan uzaklığı da bu şekilde göstereceğim. Bu neymiş arkadaşlar? 17'den büyükmüş. Tamam. Burası arkadaşlar 2x eksi 1'in mutlak değeri büyüktür. Ne oldu? 17 oldu. Bunu aynen iki türlü çözüyorduk bunu. 2x eksi 1 büyüktür 17 diyorduk. Veya 2x eksi 1 bir de eksiyle çarpıyordum ya. Eksiyle çarptığım zaman eşitsizlik yön değiştirecek ve eksi 17 ifadesi gelmiş olacaktı. Anlaştık. Buradan 2x büyüktür 18, x büyüktür 9 olacak. Buradan da arkadaşlar 2x küçüktür eksi 16, x de küçüktür eksi 8. Bunları sayı doğrusu üzerinde gösterecek olursak Bakın köklerimizi işaretliyoruz. Eksi 8 ve 9 küçükten büyüğe doğru işaretledim. Tamam. Şimdi 9'dan büyük olacakmış arkadaşlar. Eşitlik yok. O yüzden boş bıraktım içine. Eksi 8'den de küçük olacakmış. İçine boş bıraktım bu şekilde. Buna benzeyen şıkkımız arkadaşlar bakın B şıkkı. Olduğuna göre x kare artı 1 sayısının en büyük değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar dikkat edecek olursanız şu içerideki sayı x eksi 3'ün mutlak değeri 7 olursa 7 eksi 2'den bak 5 gelir ve sağlar. Değil mi? Demek ki mutlak değer x eksi 3 ifadesi ne olacak? 7 olabilir. Veya şurayı bir temizleyelim. Mutlak değer x eksi 3 ifadesi bak şurası eksi 3 olsaydı eksi 3 eksi 2'den eksi 5 olacaktı. Eksi 5'in mutlak değeri de 5 olacaktı. O da sağlardı. Şöyle diyelim veya x eksi 3'ün mutlak değeri eşittir. Ne olması gerekiyor? Eksi 3 olması gerekiyor. Peki mutlak değerin sonucu negatif olabilir mi? Olamaz. Demek ki buradan çözüm gelmeyecek arkadaşlar. Tamam. Buradan gelecek çözümmüş. Bunu da nasıl yazıyoruz? X eksi 3 eşittir 7 veya x eksi 3 eşittir eksi 7. X buradan 10 gelecek veya x buradan eksi 4 gelecek arkadaşlar. Bu ifadenin en büyük olması için x'i benim büyük seçmem lazım. X'in büyük olduğu değer 10. O zaman 10'un karesi artı 1'den ne gelecek? 101 gelecek. Doğru cevabımız E şık. Geldik 14. ve son sorumuza. Sayı doğrusu üzerinde 3 katının 5 sayısına olan uzaklığı 16'dan küçük olan kaç tane tam sayı değeri vardır diyor. Yaptık arkadaşlar 12. soruda. Şimdi ne yapacağız? Uzaklıktan bahsettiğimiz için bir mutlak değer olacak. Tamam mı? 3 katının dediği için 3x diyeceğiz. 5 sayısına olan uzaklığı, bak artı 5 sayısına olan uzaklığı da biz negatif olarak gösteriyoruz ya bu şekilde. Eğer burası bak artı 5 değil de eksi 5 deseydi o zaman bak şöyle yazacaktım. 3x şöyle eksi 5 diyecektim. Uzaklığı da eksiyle gösterecektim. Bu şekilde 3x artı 5 ifadesine dönecekti. Tamam mı? Evet. Şimdi bunu karıştırmayalım. 16'dan küçük olacakmış arkadaşlar. Küçüktür 16 dedim. O zaman şurası 3x eksi 5 küçüktür 16 oldu. Biz bunu nasıl çözüyoruz? İki durumda. Eksi 16 küçüktür 3x eksi 5 küçüktür. Ne olacak? 16 şeklinde. Her tarafa 5 ekliyorum arkadaşlar. 5 ekliyorum. Buradan ne geldi? Eksi 11 küçüktür 3x küçüktür 21 geldi. Her tarafı 3'e bölecek olursam küçüktür. 21'i 3'e böldüm 7. Burası eksi 3 virgül küsür ya. Değil mi? Küçüktür x küçüktür 7. Buradan da x'in alabileceği değerler arkadaşlar eksi 3, eksi 2, eksi 1. Nereye kadar gidecek? 6'ya. Terim sayısını da bulacak olursam son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'den ne gelecek? Yapalım. 6 eksi eksi 3 bölü artış miktarı 1 artı 1. Buradan da ne geldi? 10 geldi arkadaşlar. Doğru cevabımız B şık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.